Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Muzaffer Yağız Kuytu. Şu kamera karşısında olmayı o kadar özlemişim ki. Gerçekten bak şu an yemin ederim YouTube'a ilk başladığım dönemler geliyor aklıma. iki bin on dörtte Merhamet'te oynarken arkadaşlar böyle dizinin bitmesiyle bir boşluğa düştüm. Ne yaptım? Vine uygulamasına başladım. Vine çekerken ne oldu? Kuzey videosuyla bir günde patladık.
Bana bakın lan! Bundan sonra bu çocuğa bir fiske dahi vurmayacaklar. Duydun mu beni? Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar lan!
Çok güzel bir kitleye hitap ettik. Çok güzel devam etti. Videolar çekmeye başladık. Üniversitede söyleşiye gitmeye başladık. O dönem gerçekten çok güzel gidiyor. Çok iyi gidiyor. Vine'ın ivmesi biraz düştü. Ne yaptık? YouTube'a başladık. YouTube'da sosyal deneyler, kamera şakaları, vloglar çekmeye başladık. Ve çok da güzel gitmeye başladı. yüz bin, yüz on binlik bir kanalımız oldu. O dönemde her videomuz iki milyon, üç milyon izlenmeye başladı. Lan dedik birden ne oluyor böyle? Her şey çok güzel giderken yaşadığımız bazı sıkıntılardan dolayı YouTube'a ara verdim. Gelen kötü yorumlardan dolayı YouTube'a ara verdim. Şu anki aklım olsa ne yaparım? Gelen kötü yorumları sırtlarım. Ama yedi sene arkadaşlar, yedi sene, sekiz sene önceki aklımla, o zamanki mentalimle, o zamanki yaşanmışlığımla şu anki yaşanmışlığım bir değil. Evet, tekrardan YouTube'da karşınızdayız. Gerçekten iyi bir dönemdi arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı değilmiş bizim için. Bizim için o zaman bu bize nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Öyle düşünüyorum. O zaman da çok güzel bir ivme yakalamıştım. Şimdi de o ivmeyi yakalayacağımı düşünüyorum. Sizlerle beraber ama. Bu merdivenin birinci kısmındayız arkadaşlar. YouTube'a tekrardan giriyoruz. Güzel bir dönem bizi bekliyor. Çok heyecanlıyım. Gerçekten benim için çok güzel bir dönem geliyor arkadaşlar. Evet, bundan sonra YouTube'da neler yapacağız biraz bundan bahsedelim. Kafamıza ne esiyorsa onu yapacağız arkadaşlar. Beni her an her yerde <laughs> görebilirsiniz. Evde, havada, karada, köyde, tavukların <laughs> yanında, denizde, ormanın derinliklerinde ya da birinin evinde, her yerde görebilirsiniz. Eski videolarımı izleyenler zaten bilir neler yapacağımı. Ama yeni gelen arkadaşlar da zamanla zaten neler yapacağımı görecek. Heyecanlıyız, güzeliz, biraz daha çılgınız, biraz daha büyüdük, biraz daha bazı şeylerin farkındayız. Arkadaşlar YouTube'da bizim için ve diğer insanlar için yeni bir dönem başlıyor. YouTube'un da yeni yüzlere demeyelim de biz eski yüzüz ama yeni gelmedik, geri geldik diyoruz. Güzel enerjimizle güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sosyal medya hayatımızda neler yapmışız, Instagram'da neler yapmışız, YouTube'da neler yapmışız. Bir bunların hepsini hep beraber bir görelim. Tabii ondan önce yaklaş bakayım bana bir. Kemerini sıkı bağla. Çok fena başlıyoruz. Hadi. Where are you from?
Hırvatistan.
Hırvatistan. Okey, okey. Ben de buraya kadar go. <laughs> Günde kaç tane balık tutuyorsun amca?
Kaç tane gelirse kısmetine.
Yazık değil mi bu balıklara? Where are you from?
From Spain.
Saçlar şekil abi, memeli şekli. Ben öyle yaptım, yakışmıyor bana ama ya. Ama bu gözlük bayağı yamulmuş.
Tamam mı? Şunu bir alın. Tadına bakın. Bir tadına bakın. Tadına bakın. Bak. Tadına bakın. Bak ne bak ne bak. Gergin gergin ne? Gergin ne? Gergin gergin ne?
Bak telefon geliyor. Böyle kolay şeyler söyleme bana ya.
Nereye doğru çizdin gözlüğü?
Buraya doğru.
Kıbleye doğru çizmiş bu gözlüğü.
Böyle kanka.
Hayır buraya da bu ne?
Böyle. Mis gibi gözlük kanka.
Oldu mu?
Jüri.
Basit oldu.
Mis. Hayal edin bak, hayal edin.
Tamam jartiyer çizeceğim. <laughs> Boş değil.
Git gözünü yenile kanka.
Boş.
Günaydın canım, hoş geldin Kübra kardeşim.
Gerizekalı. Gerizekalı.
<laughs> Tamam, git yüzünü yıka, git yüzünü. Tamam yapma bana, yapma bana. Uzun bir aradan sonra herkese selamlar arkadaşlar. Bilenler ve bilmeyenler için bir açıklama yapma gereği duydum. Bundan sonraki içeriklerimizde zaman zaman sevineceğiz, zaman zaman üzüleceğiz, zaman zaman şaşıracağız. Umarım bundan sonra kalbimiz bir olur. YouTube'un kaybolan samimiyetini geri getireceğimi düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.